Telefonu açtım. Karşımdaki ben binbaşı Yasin dedi. Ben de onbaşı Tahsin dedim. Adam sen benimle dalga mı geçiyorsun asker deyip kapattı telefonu. Önce anlamadım. Meğer Yasin, Tahsin kafiyeli ya, kendisiyle dalga geçtiğimi zannetmiş. Az da askerliği yakıyorduk. Uyuyor musun sen?
Ha? Olur mu hiç onbaşım? Can kulağıyla dinliyorum ben sizi. Yoksa geldi mi?
Yok gelmedi. Benim olduğumu anlamadı.
Kim anlamadı?
Binbaşı Yasin. Sen kimden bahsediyorsun?
Tuvaletinizi diyorum. Geldi mi?
Geldiği zaman haberin olur, merak etme.
Daha var mı peki?
Ne daha var?
Tezkere almanıza daha var mı?
Oho! Daha acemi birliğini anlattım. Asıl olaylar usta birliğinde. Nerede kalmıştım? Ha da burada kimse sevmezdi beni.
Allah Allah, neden acaba?
Efendim?
Onbaşım, meyve veren ağacı taşlarlarmış diyorum.